This is nothing.
Beni tamamen aforoz etmeyin. Size layık olduğumu ispatlamak için bana bir şans daha verin. Merhamet edin efendim.
Ya dininize imanınıza söyleyeyim mi? Ben kötü bir adam mıyım?
Rap'e de dinini alet etme, sen uzun bir adamsın. Sulu çıkarsın diye seçtik yine de kelek çıkarsın. Amacın da çıkardı. Götveren köstebek. Soğuk zinciri kırılıp da küflenmiş bir kaşarsın. Yer altına nara atma kestiririm seni. Arşivinde neden ex'in videosuyla dolu? İbnelikte Nirvana yanında gezdirdiğin bej yarım vibe'ı veriyon karşıya sezdirdiğin bu. Kaan kardo elinde sarılmış keş kanabis. Ölüm de bir realite hatırlayın bilakis. Yaptığımız diss değil hemen de moda girme. Galiba sizin orada moda dar pantolon giymek. Buradan fazla uzak değil Kuzey Kıbrıs girne. Sakın abilerin yokken eline silah alma. Yoksa götünde patlayacak 9 milim givre. Bak bir kaza çıkacak çocuk aciliyet give me. Burası bayağı hızlı cano ayak uydur hemen mahalleye nasıl girmiş ulan. İkili göt veren buradan respect şamsası vere sakultaya selam. Silahımızın patlaması sokaklara şölen. Burada mahlas önemli yer altı carpe diem. İşin dosta düşeceğine git sokakta dilen amına.
Ya şimdi gelin, hepiniz gelin. Bir akıl öğretin bana be. Issız bir adada gibiyim.
Ben de ıssız adada gibiyim, ıssız adanı sikeyim. Seni bebektekiler gibi public'te mi sikeyim? Plazandan çıkmıyorsun mahalleme köleyim. Yer altı izin ver abicim sigarayı döneyim. Burada sigara yok canım kanabisi vereyim. Seni public sikmeden önce kap birazcık deneyim. Nasıl güzel mi kardeşim? Amını dillediğin keş sen göt vermeyi bırak sonrasında geleyim. Eğer ihtiyacım varsa çıtır başlık parası.
Vereyim.
Seni oğlum diye sevene de harbi saygı duyayım. Ama mümkün değil kardeşim kollarımı dolayım. Hem cinsine sevgi duyanı affedemem burayı.